iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört üretim sezonunda özellikle bahar aylarında yağışların düzensiz ve geç gelmesi akabinde sıcaklıkların aniden yükselmesi bazı bölgelerde bitkide tane oluşumunu olumsuz etkiledi. Ani sıcaklık değişimleri bitkiyi strese soktu. Sıcaklık değişikliklerine uyumlu bitki çeşitlerinin geliştirilmesiyle sıcaklık stresinin etkisi ve verimdeki düşmeler önlenebilir. Sıcaklıklardaki aşırı yükselişler bitkinin suya olan ihtiyacını artırdığı için sulamaya olan talep de dolaylı olarak artıyor. Bu da üretim maliyetini önemli ölçüde artırıyor. Nisan ayı yağışları normaline göre Karadeniz bölgesinde yüzde yetmiş, Akdeniz bölgesinde yüzde elli yedi, Ege bölgesinde yüzde elli dört, İç Anadolu bölgesinde yüzde elli üç, Doğu Anadolu bölgesinde yüzde kırk altı, Güneydoğu Anadolu bölgesinde yüzde otuz ve Marmara bölgesinde yüzde yirmi dört oranında azaldı. Mayıs ayında ise ülke genelinde normaline göre yüzde otuz üç ve geçen yıl Mayıs ayı yağışlarına göre yüzde beş artış meydana geldi. Mayıs ayında normaline göre Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde yüzde kırk sekiz, İç Anadolu bölgesinde yüzde kırk dokuz, Doğu Anadolu bölgesinde yüzde kırk dört, Güneydoğu Anadolu bölgesinde yüzde yirmi beş artış gerçekleşti. Marmara bölgesinde ise yağışlar normaline göre yüzde on dokuz, Ege bölgesinde yüzde otuz oranında azaldı. Hububatın suya en çok ihtiyaç duyduğu dönemlerdeki Mart, Nisan ve Mayıs aylarında düzensiz yağışlar tarımsal üretim üzerinde tehdit oluşturuyor. İklimsel nedenlerle hasat bu yıl erken başladı ve ülke genelinde hasadın neredeyse yarısı tamamlandı. Başta Adana olmak üzere Çukurova'da hasat tamamlandı. Çukurova'da verimde geçen yıla göre artış görülüyor. Ancak hasadın bazı illerde devam edip bazı illerde sona yaklaştığı ve buğday ekilişinin yüzde on birini oluşturan Marmara bölgesiyle hasadın hızla devam ettiği buğday ekilişinin yüzde otuz yedisini oluşturan İç Anadolu bölgesinde çiftçilerimiz verimde de umduğunu bulamadı. İlkbaharda oluşan olumsuz iklim şartları nedeniyle özellikle arpa rekoltesinde geçtiğimiz yıla göre önemli oranda düşüş bekliyoruz. Ziraat odalarımızdan aldığımız bilgiler doğrultusunda hasadı devam eden arpada rekoltenin geçen yıla oranla yaklaşık yüzde on beş azalarak dokuz nokta iki milyon tondan yedi nokta sekiz milyon tona, buğday rekoltesinin ise yüzde sekiz on seviyesinde azalarak yirmi iki milyon tondan yaklaşık yirmi milyon tona düşeceğini tahmin ediyoruz.